Merhaba.
Ah! Ne oluyor orada? Sen de kimsin bakalım? Hey, buradayım, buradayım. Şş, bu tarafta. Hey, sakin ol. Şş, öcü değilim ben. Şş. Çocuklar sakin olun. İkinize de söylüyorum, sakin olun. Ama ben dostum size düşman değilim. Ne oluyor orada? Dedim pişman değilim. Aslında kimsiniz siz, tanımak isterim. Benim adım Şuşu. Baktığınız yerdeyim. La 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 la. La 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 la. La la la. Merhaba.
Merhaba.
Ben kendimi tanıttım. Adım Şuşu. Siz kimsiniz bakalım?
Ben Pepee.
Ne güzel bir isim. Memnun oldum Pepee.
Bu da arkadaşım Köpüş.
Memnun oldum Köpüş.
Biz de.
Şu ağacın üstünde duran kutuyu bana sen fırlattın galiba.
Hı hı.
Çöpler çöp kovasına atılır ama. Sokağa atılmaz. Öyle değil mi?
Hı hı.
Yoksa sen onu zaten sokakta mı buldun?
Hı hı.
Yani onu başkası mı sokağa atmış?
Hı hı.
Başkası bile atmış olsa çöpü yerde gördüğümüzde onu en yakın çöp kovasına atmalıyız, öyle değil mi?
Hı hı.
Peki. Şimdi onu ait olduğu yere atmak ister misin Pepee?
Evet.
Hadi o zaman Köpüşle beraber onu alıp çöp kovasına atın.
Hadi Köpüş.
Hı hı. <laughs> Yo. Anlaşılan o ki biraz yükseğe fırlatmışsın Pepee. Ve sanırım ne senin ne de Köpüş'ün boyu onu almaya yetmeyecek. Başka bir yöntem bulmalısınız.
Köpüş.
Köpüş nereye gidiyor?
Köpüş nereye?
Aa. Kafanı vurma Pepe. Köpüş geldi. Ne anlatmak istiyor? Sanırım kemiği kutuya doğru atıp kutuyu düşürmeni istiyor. Aa! Pepe? Pepe! Ağacın da bir canı olduğunu unutma. Ağaca zarar vermeden almalısın o kutuyu.
Yo.
Olamaz.
Yo.
İşte size uzun boylu bir arkadaş ama hiç sevimli bir tanışma olmadı. Merhaba. Ben Şuşu. Buradayım, burada. Bunlar da Pepe ve Köpüş. Aslında onların amacı kemiği sana fırlatmak değildi. Ağaca takılı kalmış bir kutuyu yere indirip çöpe atmak istiyorlardı. Ağaca fırlattıkları kemik yanlışlıkla sana geldi. Senin adın ne bakalım koca kız?
Zulu.
Zulu. Çok güzel bir isim. Şimdi Pepe ve Köpüş'e yardım edecek misin Zulu? Harika.
Yaşasın. Oley. Teşekkür ederim Zulu.
Evet Pepe. Şimdi onu çöpe atmalısın. Hayır Pepe. Tekmeyle kutuyu fırlattığında neler olduğunu gördün. Lütfen düzgün bir şekilde elinle çöpe at o kutuyu. Hı hı. <laughs> Aferin sana. Bir kutu daha. Bir kutu daha. Ve bir kutu daha. O kutular da nereden geliyor? Hı? Yo.
Ha Şila.
Şila mı?
Sakin ol, sakin ol, korkma.
Korkma Şila, bu Şuşu. Bu da benim arkadaşım Şila.
Bakalım daha kimlerle tanışacağız. O kutuları sokağa sen mi atıyordun Şila?
Evet. Yo.
Bu yaptığının hiç doğru bir şey olmadığını bilmiyor musun peki?
Ama çöpler çöp kovasına atılır.
Pepe doğru söylüyor. Çöpler çöp kovasına atılır.
Atalım.
Aferin size çocuklar. Harika. Zulu, Köpüş, Şila, Pepe. Unutmayın, bana her baktığınızda ben hep burada olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.
Güle güle Şuşu.